Hepinize YouTube Sokağı kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube abone sayınızı arttırabileceğiniz mükemmel bir taktikten bahsedeceğim. Bugün abone sayımızı direkt olarak arttıracağız arkadaşlar. Bugün Abonem Kazan sitesini kullanarak YouTube abone sayımızı arttırıyoruz arkadaşlar. Ve size bugün Abonem Kazan sitesinden ödemeden gönderimin sonuna kadar neler yaşadığınızı, hangi evrelerden geçtiğinizi size aktaracağım arkadaşlar. Şimdi bu videonun çekiliş amacından bahsediyorum hemen size. Bu video Abonem Kazan sitesinden alışveriş yapmak isteyen fakat güven problemi yaşayan arkadaşların güven problemlerini hepsini ortadan kaldırmak için çekilen bir video arkadaşlar. O yüzden baştan sona izlerseniz e, ben size satın aldığınız ürünlerin nasıl tamamıyla hatta fazlasıyla geldiğini göstereceğim arkadaşlar. Bu kadar rahat konuşabiliyorum çünkü nasıl bir sistem olduğunu biliyorum. Sizlere de bunu aktaracağım arkadaşlar. Şimdi açılış konuşmamızı yaptığımıza göre şuradan Abonem Kazan sitesine bir gelelim arkadaşlar ve bir F beşe basarak yeniliyorum Abonem Kazan sitesini. Burada zaten arkadaşlar sizden gelenler e, mevcut. Siz e, zannetmeyin ki insanlar bu siteye gelip alışveriş yapmıyor demeyin arkadaşlar. Şöyle kaydırayım isterseniz arkadaşlar. Çok fazla sizden gelen fotoğrafı var. Çünkü çok fazla müşteri, çok fazla müşteri memnuniyeti var arkadaşlar. Hemen şuradan bir tane seçeyim mesela. Ee, görmüş olduğunuz gibi arkadaşımıza e, üç yüz kırk aboneyken ilk S S'ini atmışız ve üç yüz doksan bir aboneyken son S S'ini artmışız. Çünkü elli abone satın almış ve tam tamına artmış arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz daha ilerleyelim. Şuradan bir tane beyazlardan seçelim. Ee, kanalınız siteye eklenmiştir. Aboneniz altmış dokuz olarak kaydedilmiştir. yirmi iki on eklenme saatidir. Bütün bilgileri size zaten aktarıyorlar arkadaşlar. Kanalınızın siteden kaldırılmasına yaklaşık bir saat kalmıştır. Süreyi uzatmak isterseniz siteden işlem yapabilirsiniz diyor arkadaşlar. Ee, burada zaten e, size başlı başına bilgileri veriyor. Bütün süreç boyunca bilgileri veriyor arkadaşlar. Bizim verilerimize göre yirmi üç saatte artı kırk abone kazandınız. Birazdan otuz gün daha satın alacağım demiş zaten arkadaşlar. Artı kırk abone yirmi üç saatte gerçekten güzel. Kanalını tanıt e, satın alan bir arkadaşımız e, artı kırk kazanmış. Hemen bir tane daha açacağım ve bu sizden gelenler faslını kapatıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle hangisi denk gelecek? Şunu açalım mı? Bakalım ne diyoruz? Abonem Kazan ile izlenmelerinizi uçurun yazmışız. Peki tamamdır. İzlenme gönderimini başlatıyoruz. yirmi dört saat içerisinde gönderilmiş olur. Tamam, teşekkürler. İzlenme gönderimi tamamlanmıştır. Teşekkürler. Bir sonraki alışverişte görüşmek üzere. Görüşeceğiz inşallah demiş. Bir kere gelip bizden alışveriş yapan insanlar zaten ikinciyi yapıyorlar. Çünkü gerçekten memnun kalıyorlar arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi sizden gelenler bu kadardı. Güven problemini yüzde doksan oranında bence sizden gelenler ortadan kaldıracaktır. Ama şimdi ben size o yüzde onluk kısmı yok etmek için e, işlemlere başlayacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben buradan arkadaşlar abone satın alacağım.
Ve izlenme satın alacağım ve beğeni satın alacağım. Hangi videoyu satın alacağımı da göstereceğim. Ve bu videodaki değişimi videonun sonunda da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar abone satın alma işlemleriyle başlayacağım ama önce size hangi kanala ne alacağımdan bahsedeceğim. Ee, şu kanala e, arkadaşlar üç yüz yirmi görüntülenmesi var. E, görüntülenme sayısı alacağız. bir nokta, e, ya bin yüz yetmiş abonesi var. E, belli başlı abone alacağız ve like alacağız. Şimdi gelelim bakalım neler alalım. Evet, burada zaten yüz abone, iki yüz elli abone, beş yüz, e, yedi yüz elli ve bin var arkadaşlar. Biz şimdi hızlı gelmesi için, size göstermek için çektiğim için bu videoyu en düşüklerden yüzden alacağım arkadaşlar. yüz abone satın alıyorum hemen şuradan. Evet, ben yüz aboneyi satın aldım arkadaşlar. Tekrardan karşınızdayım. Şimdi cebimizde bir yüz abone var. Hemen kontrolünü yapalım. Burası bir yedi yazıyor arkadaşlar. Ne yazacak? iki yedi yazacak. Bakalım e, gerçekten olacak mı? Şimdi devam edelim alışverişimize. İzlenme satın al kısmına bir gelelim. Bakalım neler var izlenmede. elli izlenme, beş beğeni var arkadaşlar. En küçüklerden alıyorum ki hızlı gelsin arkadaşlar. Burada da beş beğeni olduğu için beğeni satın almaya çok gerek kalmadı gibi. E, bir bunu da satın alalım arkadaşlar. Beğeniye tekrardan bir bakarız. Evet, ben izlenmeyi de satın aldım arkadaşlar ve izlenme beğeni hediyeli olduğu için, burada görmüş olduğunuz gibi beş beğeni hediyeli olduğu için e, beğeni satın almadım. E, burası zaten e, kırk dört olacak, beş beğeni hediyeli. Burası üç yüz yirmi, üç yüz yetmiş civarı olması lazım. Burası da e, iki yüz yetmiş civarı olması lazım arkadaşlar. Şimdi artık bizle WhatsApp'tan iletişime geçmelerini bekleyeceğiz. Onu da şuradan öğrenebilirsiniz arkadaşlar detaylı bir şekilde. Burada zaten yazıyor e, nasıl bir evre olduğu. Gönderiminiz yirmi dört saat içerisinde başlıyor. Alışveriş tamamlandıktan sonra yirmi dört saat içerisinde WhatsApp mail üzerinden iletişime geçiliyor. WhatsApp mail iletişiminden en fazla bir saat sonra e, gönderim başlıyor. Şimdi yirmi dört saat içerisinde WhatsApp mail üzerinden iletişime geçecekler. Onu bekliyorum. Onu da size aktaracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ödeme yaptıktan kısa bir süre sonra şöyle bir mesajla geldiler bana. Merhaba, abonem kazan sitesinden yazıyorum. Siparişimizin gönderilmesi için kanal linkimi istediler. Abone gönderim başladıktan sonra hiçbir abone kasma eğiliminde bulunmamamı istiyorlar. Ve gönderdiğimiz aboneler yüzde yüz Türk ve aktif kullanıcı olduğu için aboneden çıkabilirler ve düşüş yaşanabilir, çok nadir de olsa diyor. Ee, ben kanal linkimi ve video linkini attıktan sonra tamamdır, gönderim başladığında gerekli bilgilendirmeyi buradan yapacağım yazdılar. Ben de teşekkür ettim. Daha sonra abone sayımın, e, izlenme sayımın, beğeni sayımın ne kadar olduğunu yazdılar. Ben doğruladım ve bir gün sonra bütün gönderimleriniz tamamlanmıştır. Alışverişlerinizin devamını dileriz. Abonem kazan dediler arkadaşlar. Şimdi bakalım gerçekten bütün gönderimler Güzel bir şekilde tamamlanmış mı? Evet arkadaşlar, WhatsApp'ta neler konuştuğumuzu size aktarmış olduk böylece. WhatsApp'ta e, WhatsApp'ta bütün detayları konuştuk. Bütün e, problemleri atlattık ve artık gönderimimiz tamamlandı. Şimdi gönderimimiz tamamlandı. Peki geldi mi? Bunu test etmemiz lazım. Ben yine Abonem Kazan sitesindeyim ve şimdi gideceğim e, buraya. Burayı hiç yenilemedim arkadaşlar. Çünkü video içerisinde yenilemek için hiç yenilemedim. Yenileyeceğim ve e, artış olacak mı olmayacak mı, ne kadar olacak, az mı olacak, düşüş olmuş mu, bunların hepsini göreceğiz. Şimdi e, bir F beşe basıyorum ve bakıyoruz neler olmuş arkadaşlar kanalımızda. Ama önceden tabi e, şeyleri de söyleyelim hatırlatmak amaçlı. Şurası üç yüz yetmiş civarı oluyor. Burası kırk dört oluyor. Burası bir nokta iki virgül yedi olması gerekiyor arkadaşlar ve ben F beşe basıyorum artık. Bir F beşe bastım. Bakalım yenilensin sayfamız. İnternetimiz de biraz yavaş ama bugün bakıyoruz. Evet, işte bu kadar arkadaşlar. üç yüz yirmi idi, üç yüz yetmiş olması gerekiyordu. yetmiş beş olmuş. beş fazla gelmiş. E, kırk dört olması gerekiyordu. kırk beş olmuş. bir fazla gelmiş ve iki yüz yetmiş olması gerekiyordu. iki yüz seksen olmuş. on fazla gelmiş arkadaşlar. E, gerçekten tebrik etmek lazım. Şu anda Abonem Kazan sitesinden yaptığım bütün alışverişler eksiksiz bir şekilde, hatta fazlasıyla geldi arkadaşlar. Bu şekilde e, umuyorum ki bu videodan sonra güven probleminiz ortadan kalkmış oldu. E, Abonem Kazan sitesinden alışveriş yapmaya çekinmeyin arkadaşlar. Çünkü gerçekten e, ne alıyorsanız gelir, ne alıyorsanız hakkı gelir ve hakkınızı gerçekten öderler, öyle söyleyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umuyorum yararlı olmuştur. Umuyorum hoşunuza da gitmiştir. Hoşça kalın arkadaşlar.